Nasıl yani? Şimdi o büyük aşk bitti mi? Ayrıldınız mı? Ben hiçbir şey anlamadım.
Evet, yani hayır. Ay ben de bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Ayrıldık, ayrılmadık.
Bebeğim sen bilmeyeceksin de kim bilecek? Manav Burhan mı bilecek? O nasıl cevap öyle?
Ay ne olur kimse bana bir süre soru moru sormasın. Ne olur ya. Cevapları bilmiyorum işte ben de. Of.
Seninki bugün buraya geldi.
Murat mı?
Hepsine öyle bir ayar verdik. Böyle tane tane anlattı. Mine'yle neden olmaz? Seninle nasıl oldu? Aşkın arkasında öyle güzel durdu ki. Hepsinin feleği şaştı.
Bana hiç bahsetmedi.
Hiç kahramanlığından bahseden kahraman gördün mü sen? Ama bir görseydin var ya tekrar aşık olurdun.
Ben daha fazla aşık olmak istemiyorum size. Ya bir de kimse beni uyarmadı ya. Girme bu toplara, canın yanar, çok beter olursun, kimse demedi.
Diyenleri de yine dinlemeyecektin ki. Aşk bu. Öyle yakar yıkar canını acıtır ama bir göklere çıkarır ki oradaki bulutların müptelası olursun. Hiç kimsenin, hiçbir şeyin seni mutlu edemeyeceği kadar seni mutlu eder. Değmez mi be gülüm?
Değer. Değer işte.
Böylelikle rahat rahat girer İzmir'e. Bu sandıkları taşıyacak arabalar hiçbir kontrole takılmayacaktır, merak etmesin.
Çok önemli bir malumat aldım.
Konuşabilirsiniz Mr. Barnes. Albay Adoni yabancı değildir.
Senin de uyku tutmadı galiba.
Ankara bu kargaşadan haberdar.
Pardon ya. Ben herkes yattı diye yayıldım öyle.
Ay lütfen lütfen rahat ol. Bozma rahatını. Ay olaylar olaylar üst üste.
Bir tek kişiden mi bu kadar çekiniyorsunuz?
Eğer Ankara bir kişiye bu kadar güveniyorsa evet.
Ben de biraz kafam dağılsın diye film izlemeye indim.
Kimmiş bu kişi?
Yeşilçam filmlerini ben çok severim.
Baytar diye bilinen birisi. Baytar.
<laughs> Söyleme ayıp.
İntikalini bilmiyorum. Ama önemi büyük.
Niye ayıp olsun ki canım?
Derhal şehrin tüm girişlerindeki güvenlik önlemleri arttırılacak.
Söylemesi ayıp dedin ya.
Ha, laf olsun diye yani öyle lafın gelişi öyle söyledim.
Civar köylere haber salayım. Muhbirlerimiz gözlerini kulaklarını
Ay yani sen şu an bir şey seyrediyorsan seyret sen şeyini hiç bozma yani ben de bakarım.
Baytar denilen adamı ihbar edene ödül verilecek. O adam bu şehre girmeyecek.
Yok ben boş bakıyorum öyle ya. Al aç sen hangi kanalı.
Tamam. <laughs> Şimdi tam saati.
İzmir'den gelen haberler insanın ciğerini dağılıyor.
Bir tane yakalarız.
Bu saatte hadi.
Ha?
Hani ailenin seni evlendirmek istediği bir kız vardı ya. O ne oldu?
Hay Allah! Ne olur sen bari bahsetme ondan.
Neden bahsetmeyin? Zengin işte. Şimdiki erkekler zengin kızlardan hoşlanırmış, öyle değil mi?
Seni gördükten sonra para, dünyayı bile.
Ya genelde ben çoğunu hep önceden seyretmiş oluyorum. Ben bunu daha önce seyretmiştim.
İnanmıyorum. Bu kadar yalancı olamazsın. Yeşil pancurlu evimiz. Kendi elimizle yaptığımız bahçe.
Burası bana çok acıklı geliyor. Yani aslında biliyorum ama yani ağlayacağımı bildiğim için önceden ağlamaya
Oynayan çocuklarımız olacak.
Aklı biraz rüyaydı onlar.
başlıyorum biraz.
Beni denemek için yapıyorsun.
Ağladığını bildiğin için
Hayır. Çok ciddiyim. Zaten 2 gün sonra evlendiğimi duyarsın.
İşte bak
O kız mı?
burası.
Evet.
Hani sevmiyordun? Hani nefret ediyordun ondan?
bayağı etkilendin ya.
Ama paradan nefret etmiyorum.
Yani kaçıncı kez seyrediyorum ama gene de etkileniyorum yani ama
Parası bol. Sefilliğini ve aptallığını örtecek kadar bol.
günah yani o kadar birbirlerini seven insanlara niye böyle yapıyorlar?
Ben de bu hayatı seviyorum.
Doğru, ben ilk defa izledim. Ben de bayağı...
Yani ne kadar kara kalpli insanlar var yani sevgiden anlamayan, bilmeyen. Ya şimdi ne var yani yaş farkının ne önemi var? Aşkın önünde mani mi?
Ya bence de çok saçma. Sevdikten sonra...
Değil mi? Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Sen hiç göründüğün gibi değilsin biliyor musun?
Nasılım peki?
Yani nasıl böyle bakınca dışarıdan böyle son derece böyle sert, katı görünüyorsun ama kalbin bence çok sıcacık. Hani böyle şey adamlar vardır, sevdiğini koruyan, kollayan, böyle kanat geren, onlara hiçbir şey olmasına izin verme. Sen öyle bir adamsın biliyor musun?
Ben.
Sabaha sabah ettik artık. Yatalım değil mi? Benim uykum geldi. Sana tatlı rüyalar.
Kendini böyle üzmene değer. Zıpırın teki ne olacak? Ne kadar rahattı ayrılalım der.
Sana da.
Öldürseler evlenmem onu. Beşik kertmesi falan vız gelir.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.